Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir gamification projesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Çekilişli bir proje olacak bu proje. Uzun soluklu olacağını düşünüyorum. Detayları sizlere aktaracağım. Ayrıca arkadaşlar çekiliş de şu şekilde olacak. Benim referansımla satın alım yapan bir kişiye 10 dolarlık kutu göndereceğim arkadaşlar. Ve sizle beraber kutu açılımını da yapacağız proje içerisinde. Şimdi genel olarak proje nasıl bir proje hemen size anlatayım arkadaşlar. Buraya USDT yatırıyorsunuz ve USDT karşılığında ya kutu alıyorsunuz ya da arkadaşlar Marketplace'ten direkt olarak robotların kendisini alıyorsunuz. Bu robotları aldıktan sonra arkadaşlar hemen şurada PvE kısmında mining yaptırabiliyorsunuz bu robotlara. Şöyle göstereyim. Bunun yanında arkadaşlar battle'lara sokabiliyorsunuz. Robotlarınızı savaştırabiliyorsunuz. Ve aynı noktada arkadaşlar bir de deathmatch mevcut. Burada robotlarınızı birbiriyle kapıştırabiliyorsunuz. Onları mine'a gönderebiliyorsunuz. Çeşitli riskler mevcut arkadaşlar burada. Ama mining en risksiz kısmı. Buradaki elde ettiğiniz robotları mining'e göndererek güzel gelirler elde edebilirsiniz. Hemen sizlerle beraber mint kısmına gelelim arkadaşlar. Şurada Warbot ve Fusion olmak üzere iki kısım var. Şurada arkadaşlar toplamda 5000 adet Warbot'tan 632 tane available var. Yani 632 tane daha şu kutudan açılabilir. Bunlar açıldıktan sonra sadece arkadaşlar Marketplace üzerinden alımlar yapılacak, yeni bir kutu gelmezse eğer. Fusion kısmı da var arkadaşlar. Fusion kısmını da şu anda açık değil. Daha sonrasında sizlerle konuşuyor oluruz ama Warbot kısmı dediğim gibi bizim baktığımız kısım. Burada arkadaşlar bir tanesi 10 dolar olacak şekilde kutu açılışı yapabiliyorsunuz. Burada tamamen şansa bağlı çok güzel robotlar da gelebilir. Standart robotlar da gelebilir. Sizlerle beraber kutu açılışında zaten yapacağız şimdi. Burada bir referans adresi belirlemeniz gerekiyor. Burada dediğim gibi arkadaşlar benim adresimi aşağıya bırakacağım. Onu referans adresi belirleyerek alım yaparsanız çekilişle arkadaşlar bir tane kutu vereceğim. Aranızdan birinize, onu da tekrar tekrar söylüyorum. Eğer kullanıp katılım yaptıysanız yorumlara katıldım yazmanız ve cüzdan adresinizi bırakmanız yeterli. Ben Google formunu doldurarak ekipten kazanan kişiye kasayı atmasını isteyeceğim. Onu da sizlere söyleyeyim. Hemen şöyle bir tanesini açalım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz 2 yıldızlı geldi bir tane. OK diyorum. Bir tane 2 yıldızlı robotumuz geldi bir seviye olacak şekilde. Hemen bir tane daha açacağım.
Bir tane de 3 yıldızlı geldi arkadaşlar. 3 yıldızlı güzel. 2 yıldızdan iyidir. Gayet ortalamanın üstünde aslında. Onu da sizlere söyleyebilirim. Şöyle level atlatabiliyorsunuz arkadaşlar. Satabiliyorsunuz bu robotları. Onları tekrar ikinci videoda sizlerle paylaşıyor oluruz. Hemen şöyle iki tane robotumuzun geldiğini sizlere göstereyim. 747 gücümüz var şu anda. Hemen ranking'e bakalım arkadaşlar. Toplamda en yüksek 76.000 gücü olan şurada birinci kişi var. Toplamda 203 tane robotu varmış bu kullanıcının. Bizim iki tane robotumuz var ve 747 gücümüz var. Burada leaderboard'da görebiliyoruz. 50. sırada 10.000'den başlıyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani güzel yatırımlar almış bir proje. Bununla birlikte market kısmı var arkadaşlar. Market kısmında botlarınızı satabiliyorsunuz. Mesela bakın 3 seviye robotlar 9 dolar üzerinden gidiyormuş. 4 seviye olanlar 19 dolar üzerinden gidiyormuş vesaire. Böyle çeşitli bilgiler mevcut. Mesela Rare'ı seçelim şuradan. Filter diyelim. Rare dediğimiz zaman 3 yıldız oluyor arkadaşlar. Bakın 3 yıldızı 27 dolara satan da var. Şöyle göstereyim size. Bu tamamen kişiye bağlı. Şöyle 24 dolara, 15 dolara satanlar da var. Şöyle en başlarda 9-10 dolara satanlar da var mevcut. Yani 3 yıldız çıkarttığınız zaman bir nevi kar etmiş oluyorsunuz. Onu sizlere söyleyebilirim. Hemen şöyle arkadaşlar sonrasında market kısmına baktık. PV'de mining kısmına gelelim. Şurada arkadaşlar normal mining'e gireceğiz. Şöyle burada send to mine diyeceğiz arkadaşlar. Mesela şu bizim 3 yıldızlı robotumuzdu. Send to mine diyelim. Yes send it diyelim. Şu an arkadaşlar mining outpost'a gitti. 24 saat boyunca bir mining yapacak burada. Bu da aynı şekilde send to mine diyeyim. Yes send it diyelim. İki tanesini de gönderdik arkadaşlar. Şu anda mining kısmında iki tane robotumuz mevcut. Inventory kısmına baktığımız zaman şurada robotlarımızı zaten görüyoruz. Şurada mining yaptıklarını görebiliyoruz aynı noktada. Şuradan tekrar mining'e tıklayacağım. En üsttekine tıklayacağım. Şurada da yine dediğim gibi görebiliyoruz. Bunların bize getirilerine nereden bakıyorduk ona hemen bakmaya çalışacağım birazdan. Game info tarafına girelim. Game info tarafında şurada bu bilgileri de aktarayım sizlere. Toplamda arkadaşlar 64.000 dolar para yatırılmış projeye. Şu anda pool'da 57.000 dolar mevcut. Withdraw çekim kısmında da arkadaşlar 2800 dolarlık bir çekim yapmış. Developer Withdraw'da 2700 dolarlık bir çekim developer yapmış. Burada O oyun kurucuları da ne kadar çekim yaptı, user'lar ne kadar çekim yaptı, hepsini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Pool'da şu an 57.000 dolar para var. Tabii ki siz buradan işte robot aldıkça veyahut da NFT aldıkça bunlar yine çıkacaktır. Bakın burada en son yapılan alış satış işlemleri mevcut. Bunları görebiliyorsunuz. 4 dolardan mesela tek yıldızlı satılmış. 3 yıldızlı bakın mesela 5 dolardan satılmış. Şu çok ucuza gitmiş mesela. Şu 3 yıldızlı 5 dolar çok uygun fiyatlı. Bunları buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yine kendi içinde dediğim gibi marketplace mevcut burada. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada mining'in ne kadar bize para vereceği hemen şurada üstüne tıkladığımızda belli oluyor arkadaşlar. 3 yıldızlı robotumuz minimum 5 cent, maksimum 30 cent. 2 yıldızlı robotumuz da arkadaşlar minimum 5 cent, maksimum 27 cent olacak şekilde günlük geri dönüş sağlıyor bizlere. Bunlarda arkadaşlar bir ömür söz konusu değil. Yani proje devam ettikçe burada her gün mining'e bırakarak işte atıyorum 50 cent 50 cent olacak şekilde bir gelir elde edebiliyorsunuz. Yine dediğim gibi bu robotları savaştırarak daha yüksek gelirler de elde edebiliyorsunuz. Tekrar bir video çekersek zaten sizlere onları hepsini anlatıyor olacağız. Yatırmadan ve çekimden bahsedelim hızlıca. Deposit kısmında arkadaşlar burada ne kadar dolar yatırmak istiyorsanız onu giriyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar MetaMask cüzdanınızdan zaten bu doları transaction olarak verebiliyorsunuz. Direkt olarak bir blockchain projesi. Bu manuel bir proje değil, onu sizlere söyleyeyim. Aynı noktada arkadaşlar withdraw dediğimiz zaman da şurada arkadaşlar %5'lik bir fee uygulanıyor. Bununla beraber minimum withdraw miktarı 4 USDT olarak belirlenmiş. Yani 4 dolar üstünü çekebiliyorsunuz. Aynı noktada arkadaşlar 24 ile 48 saat arasında sürüyor. Burada withdraw miktarı, onu da sizlere söylemiş olalım. Bu bilgileri de verdikten sonra arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar olsun. Dediğim gibi burada arkadaşlar siz mint yapmak istiyorsanız eğer şuraya benim vereceğim adresi girerseniz ve aşağıda belirtirseniz çekilişe katıldığınızı, bir kişiye bir tane arkadaşlar şu kutudan göndereceğim. Onu da tekrar söyleyeyim. Şu anda sadece 632 tane kutu kaldı. Onu da sizlere söylemiş olayım. Marketplace olduğu için arkadaşlar bu tarz projelerde ileride değerlenebiliyor bu robotlar. Aynı noktada daha katlı bir şekilde para kazanma ihtimaliniz de olabiliyor. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.